Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere Royal Pass'lar böyle zaman zaman değişti biliyorsunuzdur. İşte A Royal Pass geldi, M Royal Pass'ı vardı, sezon Royal Pass'ları vardı ve bununla beraber ne gelmişti oyuna? Bonus Pass gelmişti ve Bonus Pass'ta da arkadaşlar değişiklikler var. Yalnız şöyle iyi değişiklikler, daha fazla ödül alacağız. Bunu bugün size göstereceğim. Belki de ilk defa bizden göreceksiniz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Güzel şeyler var. Yani set olayında ciddi manada artma var. Normalde bir tane set veriyordu gençler biliyorsunuz. Şimdi toplamda dört tane set verecek. Bununla alakalı incelemeleri bugünkü videomuzda yapacağız. A on Royal Pass'ın bonus pasında bayağı bizi sürpriz karşılıyor arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada dün e, A on bir Royal Pass'la alakalı normal bu ödüllerle alakalı birkaç şey paylaşmıştık. İzlemediyseniz onu izleyebilirsiniz. Normal şartlarda bugün hani ayın yirmisi Cyber Week'i bekliyorduk ama büyük bir ihtimalle bu hafta içinde veyahut da işte bu Kasım ayının e, içinde, bu şu an ayın kaçı yirmisi, bir on gün içinde gelmesi bekleniyor artık. Çünkü geçen seneler olsun hep sürekli bu aylarda bu vakitlerde gelmiş. Cyber Week'le alakalı da dün birkaç bir şey söylemiştim arkadaşlar. Ekstradan yine birkaç gün önce hem materyal olsun, hem U C olsun, hem isim değiştirme kartı olsun, hem farklı yeni nadir maske olsun, bunlarla alakalı videolar kanalda mevcut. Oradan da bizleri takip ederseniz sevinirim. Ayrıca biliyorsunuz Türkiye'de Discord kapalı olduğu için bizi WhatsApp kanalımızdan da takip edebilirsiniz. Discord'u diğer ülkelerdekiler kullanabiliyor. Onlarda sıkıntı yok. Linkimiz yine açıklamada ama yine videonun açıklama kısmında WhatsApp linki var. Oraya tıkladığınızda direktmen bizim WhatsApp kanalımıza atacak arkadaşlar. Oradan da videolarımızı takip edebilirsiniz. YouTube'dan biliyorsunuz bildirim gelmediği zamanlar çok oluyor. Şimdi ilk başta hemen A on Royal Pass'ın bonus pasıyla alakalı daha önceden gördüğünüz görüntülerden bahsedeceğim, göstereceğim. Ondan sonra yeni olacak şeyleri göstereceğim. Gerçekten çok iyi, onu söyleyeyim bir kere. Hemen şöyle bir ilk önce daha önceki şeylerimize bir bakalım. Normalde biliyorsunuz bizim bildiğimiz neydi abi? Bu set gelecekti. Bu arada o buz mask şeyi, e, kaskı A bonus pastaymış. Böyle bir hareketimiz var arkadaşlar. Devam edelim. Böyle bir kılıcımız var. Yakın temas silahı. Kılıç mı? Artık başka bir şey mi? Çanta deseni siyahlı bir şey. Şu an tam göremedik orada. Kaskımız bu şekilde.
Ha, çanta gözüküyor şimdi. Güç seviyesi güzelmiş. A M R silahımız var. Güzel silah. Severiz. Öldürme mesajı. Vurma efekti. En güzeli tabi U A Z. Yıllardan sonra Royal Pass'ta olmasa bile bonus Pass'ta U A Z'ın gelmesiydi. Devam edelim abi. Öldürme mesajı. Oha, ışıkları yanıp sönüyor lan aracın. Dur, onu ilk defa fark ettim. Geçelim abi. Yine beş seviye tabi A M R gelecek olan. Üçüncü seviyesi. Öldürme mesajı. Ve vurma efekti. Şimdi bunları biliyorduk, tamam mı? Ama ve lakin şimdi sistem değişiyor arkadaşlar. Birincisi ekstradan gelecek set yine bonus pasının içinde. Ekranda gördüğünüz set arkadaşlar. Hemen tabi bunun iç resim kısmını da göstereceğim gençler. Güzel. Bunun da boynuz var. Bunun boynuzu biraz farklı yalnız. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Hemen şöyle bir onu da göstereyim. Bir. Gördüğünüz gibi setimiz gençler şöyle birinci seviyede normal setimizi alıyoruz. İkinci seviyede hemen bir sandık geliyor. Set sandığı. Buradan da bunu alıyoruz. Normalde burada set sandığı olmuyordu. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Tamam, çanta, yakın dövüş bunları alıyorduk ama ekstra bir set olayımız yoktu. Şimdi setimizin bir tanesi bu. Bir diğer setimiz arkadaşlar. Hemen geçelim. Şöyle ekranda göstereyim. Yanında da maçlar başlamış herhalde. Bir diğer setimiz de bu. Bunu da yine oyun içi kısmından göstereceğim. Şöyle. Burada da dikkat ederseniz kırk seviyede çanta var. Çantanın altında yine bir set sandığı geliyor. Buradan da bunu alıyorsunuz. Oldu ekstradan ikinci setimiz. Bir diğer setimiz. Bir dakika şunu kapatalım. O da şu arkadaşlar. Tabi oyun içi kısmından da göstereceğim şimdi.
O da şu şekilde. Bir saniye açalım. Şuradan şunu kapatalım. ellinci seviye geldiğinizde bu kılıç ya da mızrak gibi şeyin altında arkadaşlar yine bir tane elbise sandığı geliyor. Onu da oradan alabileceğiz. Yani toplamda dört tane set geliyor arkadaşlar. Normal bir set alıyorduk. Şimdi dört tane set alacağız. Ayrıyeten de yine normal silahlarımız devam ediyor. Ama ilerleyen levellerde mesela elliden sonrakilerde ekstra bir şeyler olur mu? Onunla alakalı tabii yeni bir şeyler olduğunda onlardan bahsedeceğim. Belki silah ekleyebilirler gibi geliyorum ben, bana. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani setleri bir setten dört sete çıkarıyorsa nasıl Royal Pass'ta da dört set alıyorsak arkadaşlar, normal seviyelerde üç set bir de bedavayla beraber dört. Burada da bir ihtimal bence hani silahları da arttırabilirler diye düşünüyorum. Yani olay sanki ikinci Royal Pass gibi oluyor. Yani normalde bonus pass'ın özelliği neydi? İki tane yükseltilebilir silahla bir araç veriyordu. Onları alıyorduk. Ama ve lakin şimdi sanki Royal Pass'ın üstüne de çıkabilir diye düşünüyorum. Bu yeni özellikler sizin için nasıl, beğendiniz mi arkadaşlar? Setlerin arttırılmasına yorumlara bununla alakalı fikirlerinizi yazabilirsiniz. Bence güzel olmuş abi. Ben beğendim. Hani böyle olması çok iyi. Umarım fiyatta bir artış olmaz. Fiyat standart kalır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni gelecek olan A on bir Royal Pass'ın bonus pass'ında, pardon A on bir diyorum ya, A on Royal Pass'ın, yani bu Royal Pass'ın bonus pass'ında e, olacak olan değişikliklerden bahsettim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.